Bugün günlerden Gökçeada Gizli Liman, Gizli Liman Koyu ile ilgili sizlere artı ve eksi yönlerini oluşturan bir video hazırladık ve birçok kişi bunun için yorum yaptı. Gizli Liman Koyu'na baktığınızda oldukça geniş, kum yapısına bakarsanız çok ince değil, biraz sert kum yapısına sahip. Şezlonglar var ama kullanıma uygun değil. Hiçbir şekilde bir işletmeye ulaşamadık. Ne zaman? iki bin yirmi beş Temmuz ayında ve hafta sonu yoğunluğu bu arkadaşlar. Deniz muhteşem, balıklarla birlikte yüzüyorsunuz ama ani derinlikler var ve bu derinlikler çocuklar için tehlikeli olabilir ya da yüzme bilmeyenler için tehlikeli olabilir. Bir adım sonra boyunuzu geçebiliyor. Şöyle bakarsanız evet, muhteşem. Arkada bir ormanlık var. Yakınlaşalım. Burada eskiden tesisler varmış ya da yeni kuruluyor. Yepyeni olduğuna bakarsak yeni kurulan yerler de var. Duş yerleri var ama aktif değil. Giyinme kabinleri var ama aktif değil. Karavan kampçılarının bulunduğu bölgede bunlar aktif. Bazıları insanlar orada giyinebiliyorlar. Hemen baktığınızda şezlonglar var. Üzerinde WhatsApp numaraları var ama aktif değil. Bazı insanlar alıp onları kullandı. Herhangi bir ödeme yaptığını da görmedik. Belediyeye ait olduğunu söyleyebiliriz. Ya yeni hazırlanıyor ya da yapılmış, toplanıyor arkadaşlar. Herhangi bir işletmeye ulaşamadık. Şöyle kabinleri görüyorsunuz. Kabinler, tekrar söylüyorum, aktif değil. Arkada otopark alanı var ve muhteşem. Onun arkasında ise ne var? Bir orman var ama ormana girişler yasaklanmış. Çok doğru bir karar arkadaşlar. Bu aylarda yangınlar çok fazla oluyor ve Gökçeada'da yanmaya çok uygun. Karavanları görüyorsunuz. Birçok karavan var. Burası biraz topraklı. Gördüğünüz gibi çok fazla toz var ama arabanızı park edip kolaylıkla sahile inebiliyorsunuz. Şimdi yorumlar geliyor.
Hiracığım, Gizli Liman Koyu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok temizdi.
Ve bir daha mesela gitmek ister misin?
Gitmek isterim.
Nurkan Kocataş'a dönelim arkadaşlar. Nurkan Kocataş'ın yorumlarını merak ediyoruz bu konuda.
Ben ekibin ulaştırmadan sorumlu bireyi olarak bununla alakalı biraz problemler yaşadık. Çünkü yollar çok fazla zikzaklı ve dar olduğundan dolayı iki araç kafa kafaya geldiği zaman yollardan geçmek biraz zor oluyordu. Limana ulaştığımız zaman herhangi bir otopark sıkıntısı yok. Çünkü alabildiğine uzun bir liman ve tertemiz bir liman. Aileyle gidilebilecek bir liman. Larla yüzüyorsunuz. Biraz derin. Tek sıkıntım oydu. Yorumlarım bu kadar.
Kocataş'a çok teşekkür ediyoruz. Kocataş. O bir numara. Tamam, şimdi buradan Gülfiye Çakmak'a geçiyoruz. O da eskiden Kocataş'tı.
Merhabalar. Ben çok beğendim. Tertemiz ve gerçekten üstten baktığınızda alttan balıkları çok şeffaf bir şekilde görebiliyordunuz. Sadece ilk girdiğinizde gayet iyi ama derinleşiyordu. Çocuklar için biraz sıkıntılı olabilir. Yetişkinler bence çok rahatlıkla yüzüp eğlenebilirler ama tertemiz bir deniz.
Sen şimdi bu konu hakkında yorumlarını mesela. Mesela ne buldun kanka? Ne düşünüyorsun?
İlk olarak ben kendimi tanıtayım. Ben Miraç Çakmak, yaklaşık üç buçuk dakikadır profesyonel yüzücüyüm. Deniz güzeldi ama bazı eksiklikleri vardı. Mesela pizza alamadım, dondurmayı yemedim. Ya lavabom geldi, lavaboya gidemedim. Ben orada ben orada nasıl yaşayacağım?
Oo.
Ben orayı beni oraya koysanız üç saat ben duramam orada.
Oo.
Ama denizde adeta bir balık gibiydim.
Oranın eksiği ne olabilir mesela?
Söyledim, pizza yok işte.
Pizza yok.
Dondurma yok.
Pizzadan, pizzadan mı sıkıntın var kardeşim?
Evet, şezlonglar yok. Ben nasıl uzanacağım oraya?
Şezlong yok. Kral sen uzanmıyorsun zaten. <laughs> Neyse. Başka bir şey kaldı mı?
E, dondurma yoktu.
Tamam. O zaman yorumluyoruz kısmını kapatıyoruz arkadaşlar. Miraç'a engin bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.